Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeni Melda Altınkaya. Sizlerle bugün anlatım biçimleri konusuyla ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuzla başlayalım. Ee, paragraf sorularında, e, aslında bütün sorular için bu geçerli de her zaman önceliğiniz önce soruyu okumak olsun lütfen. Neyi arayıp neyi aramayacağımızı bilelim. Bu metnin anlatımı ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Buna da dikkat ederek başlayalım. Bugün artık uygarlığın başlamasına neden olan etkenin doğal çevrenin kısıtlılığına bağlı olduğu görüşü önemini kaybetmiştir. Bunun yerine uygarlığın başlangıcında zengin doğal çevre, yabani bitki ve hayvanların bol bulunması, her türlü maddeye rahatça erişilmesi gerektiğine inanılıyor. Bütün bu olanakları sunan Güneydoğu Torosların da milattan önce on bir bin ile beş bin yılları arasındaki dönemde çok önemli kültürel gelişmelere ev sahipliği yaptığını söyleyebiliyoruz. Halen e, bu bölgede yapılan kazılarda Suriye, Filistin, Ürdün, İsrail ve Irak'a göre sayıca çok az. E, şimdi çocuklar, burada arayacağımız şeyler düşünceyi geliştirme yolları, şıklara baktığımız zaman ve anlatım biçimleri. E, önce bunların ne olduğunu hatırlayalım. Türkçe'de dört tane anlatım biçimi var. Bunlar açıklayıcı anlatıma sahip yazılar, e, betimleyici anlatıma sahip yazılar, tartışmacı anlatıma sahip olanlar, bir de son olarak öyküleyici anlatıma sahip olanlar. Dört tane anlatım biçimimiz var. Açıklayıcı anlatım biçimi bilgi veren, bilgi içeren e, anlatım biçimi. Betimleyici anlatım zihnimizde fotoğraf karesi canlandıran e, anlatım biçimi. Görsellerden, renklerden, sıfatlardan bolca yararlanılan. Tartışmacı anlatım biçimi bir düşünceye karşı çıkılan ve yerine başka bir düşüncenin savunulduğu yazılar. Öyküleyici anlatım biçimi ise olayın var olduğu, fiil cümlelerinin kullanıldığı, bir sıralamanın olduğu yazılar bunlar. Ee, soru üstünden anlatarak ilerleyelim. Düşünceyi geliştirme yolları ise altı tane ve bu anlatım biçimlerinin daha etkili hale gelmesini sağlıyorlar aslında. Bakıyorum bu paragrafta karşılaştırma yapılmış mı? Ee, şimdi hala bu bölgede yapılan kazılarda Suriye, Filistin, Ürdün, İsrail ve Irak'a göre sayıca çok az dedi. Güneydoğu Torosları anlatırken buralara göre daha az dedi. Ee, öyleyse diyorum bu iki bölge arasında bir karşılaştırma yapıldı. Paragrafın geneline baktığımdaysa e, zaten bize bilgi verme amacı taşıyan bir düşünce yazısı. Açıklama anlatım biçimi kullanılmış. Doğru. E, sayısal verilerden yararlanılmış mı? Bakıyorum Güneydoğu Torosların milattan önce on bir bin ile beş bin yıllar arasında. Tarihler de sayısal veri kullanımı olarak kabul edilir. Denizli'ye de ulaşabiliyorum. Tanımlamaya yer verilmiştir diyor. Tanım yok. Tanım dediğimiz şey bu nedir?
Bu ne değildir, bu kimdir, kim değildir sorularına cevap veren cümleler. Böyle bir kullanım da burada mevcut değildi. İkiye bakalım. Bu metinde aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangisi kullanılmıştır? İki tür şiir vardır. Sesleriyle, sese dayalı üsluplarıyla öne çıkanlar, sesi belirgin ol- olmakla birlikte imge dünyaları ve çizdikleri dünyalarla belirgen, belirginleşenler. Birinci tür şiir kişiyi sesiyle sarar ve onu kendine tutsak eder. İkinci tür şiir ise insanı kendi özgür sesiyle baş başa bırakarak ona yeni şiirler yazdırır. Birinci tür kolay taklit edilir, ikinci türü taklit etmek zordur. Çocuklar bütün paragraf boyunca bahsettiği iki tür şiirin özellikleri arasında bir kıyaslama, yani bir karşılaştırma yaptı. Adana şıkkı doğru cevap. Diğerlerine de bakalım. Ee, tanımlama, az önce söylediğim gibi bu nedir, bu ne değildir, bu kimdir, kim değildir. Böyle bir sorunun cevabı yok burada. Herhangi bir konuda örnek vermedi. Yani bu bahsettiği şiirlere örnek dizeler yazsaydı C'ye de ulaşabilirdik ama böyle bir örnek yok. E, betimleme bir tas, tasvir etmedir diğer adı. E, bir yeri, bir kişiyi gözümüzde canlandıracak şekilde tanıtma durumu söz konusu değil. Betimleme de yok. Bu yüzden doğru cevap Adana. Üçe bakıyorum. Bu cümledeki altı çizili ifadede sözü edilen yazarda görülen özellik aşağıdakilerden hangisidir? Kendi yol haritasını çizen bir yazarı okurken aldığınız tadı diğerlerinde alamazsınız. Bakın kendi yol haritasını çiziyormuş. Demek ki kendine özgü bir e, anlatım biçimi, bir üslubu varmış. Buna özgünlük denir. Kimseye benzememek, kendine ait bir yöntem geliştirmiş olmak demek. E, aslında yazarın özgün olduğunu anlayabiliyoruz. Özlülük e, az sözle çok şey anlatmak demek. Burada böyle bir durum söz konusu değil. Açıklık, e, anlatımın herkes tarafından anlaşılabilir olması, hiçbir engele takılmadan anlatılıyor olması. E, akıcılık da yine aynı şekilde. Okurken sıkılmadığımız, e, hiç engelsiz bir şekilde okuyabildiğimiz yazılar akıcı olanlar. E, burada bahsedilen özellik özgünlük. Yani kimseye benzememe durumu. Üçe bakıyorum. Bu metinde aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangisinden yararlanılmıştır? Dünya sel baskınlarının verdiği zararlar ürkütücü boyutlara ulaştı. iki yüz kırk milyon kişiyi etkilediği söylenen bu yaz selleri resmi açıklamalara göre şimdiye kadar iki binin üzerinde insanın ve sayısı bilinmeyen diğer canlıların yaşamlarına mal oldu. Yaklaşık on dört milyon kişi evini terk etmek zorunda kaldı. Bu durum insana Çinlilerin su ile şaka olmaz özdeyişini hatırlatıyor.
Ee, şimdi betimleme olması için bir yerin veya bir kişinin tasvir edilmesi, zihnimizde canlandırılması lazım. Böyle bir durum söz konusu değil. Sayısal veriden yararlanma var mı diye bakıyorum. iki yüz kırk milyon insan etkilendi. iki bin üzerinde insanın yaşamına mal oldu. on dört milyon kişi evini terk etti gibi sayısal ifadelere yer verilmiş. Doğru. Ee, örnekleme bir duruma ait, e, örnek verme söz konusu değil. Bir şeyin ne olduğu, ne olmadığı veya e, kim olduğu, kim olmadığı ile ilgili bir tanım yok. Öyleyse diyorum doğru cevap Bursa. üç ayrı yerde sayısal veri kullanılmış. Bu metinde aşağıdakilerden hangisi kullanılmamıştır? Buna lütfen dikkat edelim. Dünyada özgürlük yetisinden yoksun hiçbir insan gelmemiştir. Sevmek de insandaki bu yetinin ilk ürünüdür. Dünyayı bir kere sevgi sarmaya görsün, insan her şeyi yapar. Korkuları yener, yalnızlıktan kurtulur ve daha neler neler. Yunus Emre de aşk gelince cümle eksiklikler biter demiyor mu? Ee, bakın burada e, ilk betimlemeyle başlayalım ilk olarak. Herhangi bir yeri, bir kişiyi zihnimizde canlandırma, tasvir etme durumu söz konusu değil. Bir kere betimleme burada yok. Diğerlerine bakalım. Ee, Dünyada özgürlük yetisinden yoksun hiçbir insan gelmemiştir. Sevmek de insandaki bu yetinin ilk ürünüdür. Sevmenin ne olduğunu bize söyledi, tanımını yaptı, var. Yunus Emre'ye ait bir söze yer verdi. Yani onu destekleyici, düşüncesini destekleyici olarak Yunus Emre'den bir söz aldı buraya, alıntı yaptı. Tanık gösterme de var. İnsan sevgiye sahip olduktan sonra korkuları yendiği, insanın yalnızlıktan kurtulduğu gibi örnekler verdi. Zaten daha neler neler dedi ve üç nokta koydu. Bu örneklerin devam edeceğini söylemek istedi. Ama betimleme dediğim gibi söz konusu değildi. Altıya bakalım. Bu metinde aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangisi ağır basmaktadır? Yeni şairin kendisinden önce bilinmeyen bir takım duyguları bulan yahut o duyguları yaratan kişi olduğu söyleniyor. Hayır, hiçbir sanat adamı insanlıkta yeni bir duygu bulmaz, yeni bir duygu yaratmaz. O zaten var olan duyguları söyler. Ancak öyle söyler ki biz o duyguların o şairin söylediğinden başka türlü söylenemeyeceğini, o şairin o duygulara en uygun deyişi bulduğunu sanırız. Dolayısıyla yeni şair yeni bir duygu bulan değil, var olan duyguyu insanlara en iyi anlatacak, sezdirecek şekiller bulmuş olan adamdır. Şimdi bir kere burada bir olay söz konusu değil. Yani şıklar arasında ilk elemem gereken öyküleme, diğer adıyla öyküleyici anlatım biçimi. Fiil cümleleri yok, olay akışı yok, kahramanlar, yer, zaman, böyle bir durum söz konusu değil. C şıkkını eledim.
Zihnimizde bir yeri, bir kişiyi e, ayrıntılarıyla anlatarak, bir kişinin karakterini veya fiziksel özelliklerini anlatarak zihnimizde canlandırmıyor. Böyle bir resim çizemiyoruz biz. Betimleme yani tasvir etme de söz konusu değil. E, paragrafta açıklama var. Evet, bize bir konu hakkında düşüncelerini açıklıyor, bilgi veriyor yazar ama bakın var olan bir düşünceyi yazıp ona karşı çıkarak, hayır diyerek kendi düşüncesini yazdı. Öyleyse diyorum burada kastedilen şey tartışma, yani tartışmacı anlatım biçimi. Yedinci soruya bakalım. Bu metindeki altı çizili ifadeyle anlatılmak istenen anlatım özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Bir yazar benim için her zaman özeldir. Onda başkalarında bulamadığım bir şey var. Çünkü o yeni anlatım biçimleri arayıp bulma konusunda beni her zaman şaşırtmıştır. Bakın yeni anlatım biçimleri buluyor bu yazar. Kimsede olmayanı buluyor. Öyleyse bu yazar kendine özgü bazı özelliklere sahip. Kimseye benzemeyen özelliklere sahip. Bu duruma yeniyi bulmaya özgünlük adı veriyoruz. Sekizinci soruya bakalım. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmamıştır? İlkokul üçte öğretmenimdi. Yeniydim. Okul değiştirmiştim. Elimden tuttu, sınıfa götürdü. Öğrencilere tanıttı beni. Saçları kısaydı ve yüzü beyaz bir zambağı hatırlatıyordu. Aylardan Eylül'dü. Şimdi hatıramda yalnız küçük bir hayali, temiz ve solgun yüzü kaldı. Bir de bizi gözyaşları içinde bırakıp gidişi. Şimdi öğretmeninin yüzünün beyaz bir zambağı andırdığını söyleyerek benzetme yapmış oldu yazar. Ee, zaman belirtti, kişiler var, sınıfa götürüldüğünü, elinden tutulduğunu, e, öğrencilerle tanıştığını, zaman içinde de öğretmenin onları bırakıp gittiğini bir akış içinde anlattı. Yani bir sıralama içinde anlattı. Öykülemeye başvurmuş oldu. E, kişisel duygu ve düşünceleri, e, evet zaten buradaki paragrafın genelinde kendi düşüncelerini anlatmıştı yazar. E, öğretmeni hakkında da kendi düşüncelerine başvurmuştu, yorumlar yapmıştı. C şıkkına da ulaşabiliyoruz. Kişileştirme demek, kişileştirme bir söz sanatıdır. İnsan dışı bir varlığın insana ait bir özellik taşımasıdır kişileştirme. Böyle bir durum burada söz konusu değil. O yüzden doğru cevap Denizli'ydi. dokuza bakalım. Bu parçada aşağıdaki anlatım biçimlerinden hangilerine başvurulmuştur? Çocuklar, anlatım biçimleri bir arada kullanılabilir. Yani bir paragraf illaki tek bir e, anlatım biçimine sahip olmak zorunda değil. Birden fazla e, anlatım biçimi yer alabilir. Buna dayanarak bakalım. Geçen Haziran'da İç Anadolu'yu gez, gezdik. İlk durağımız Ankara'nın Gölbaşı ilçesiydi.
Daha sonra geniş bozkırlarda yol aldık. Yıkılmış, duvarları çatlamış birçok kervansarayı gezdik. Ne var ki görmek istediğimiz birkaç önemli yeri görmeden döndük. Bir kere e, burada bir olay söz konusu. İç Anadolu'ya yapılmış bir gezi var. E, ve bu süreçte görülen yerler anlatılıyor. İçinde bir olay varsa, yapılan bir eylem varsa demiştik ki burada öyküleme söz konusudur. A ve B şıkkını bu durumda elemiş oldum. İçlerinde öyküleme olmadığı için. Ayrıca burada bir parantez açıyorum. Anlatım biçimi sorduğu için zaten bunu burada örnekleme ifadesi geçiyor. Ee, burada karşılaştırma ifadesi geçiyor. Bunlar anlatım biçimi değil, düşünceyi geliştirme yollarıdır. Bu yüzden e, bu şıkları da bu şekilde elemiş olalım. E, ayrıca yıkılmış duvar, duvarları çatlamış kervansaraylar dedi. E, geniş bozkırlar dedi. Zihnimizde bunun canlandırılmasını sağladı. Bize tasvir etti. Yani betimleme kullanmış oldu yazar. Öyleyse diyorum doğru cevap Ceyhan. Dediğim gibi bu ifadeye çok dikkat edelim. Anlatım biçimi sorusunda düşünceyi geliştirme yolunun yeri yok. Onların olduğu şıkları zaten elememiz gerek. onuncu soruya bakalım. Bu metinde hangi anlatım tekniği kullanılmıştır? Anlatım tekniği, anlatım biçimi aynı şey. Küçük bir çam ormanı, vakit sabah, arı, sinek, kuş sesi, yemyeşil ağaçlara vuran güneş ışıkları. Sonra uzak, göğün kendi renginden biraz daha koyu kıyılara giden hudutlu bir deniz. Bakın gözümüzün önünde bir manzara canlanıyor. Bize yazar e, bir resmi anlatır gibi bir manzarayı anlatıyor ve zihnimizde onu canlandırmamızı sağlıyor. Yani tasvirini yapıyor. Buna betimleme anlatım biçimi adını veriyorduk. on bir ile devam edelim. Ee, burada paragrafı okuyalım önce. Eflatun gözlemle dinle, sus, az yargıla, çok zor der. Çok sor der. İyi bir dinleyici mıknatısa benzer. Ağzınızdan sözleri mıknatıs gibi çeker. Onun karşısında diliniz büsbütün açılır. Düşüncelerinize canlılık gelir. Çağrışımdan çağrışıma kaya kaya akar gidersiniz. Ee, bakın iyi bir dinleyicinin mıknatısa benzediğini söyleyerek zaten bir benzetmeye başvurdu. Benzer diyerek ipucunu verdi bize. Ee, şıklarda benzetme olmayanları eledim. Onun dışında Eflatun'a ait bir söze yer verdi. Bakın tırnak içinde e, bir alıntı yaptı. Buna tanık gösterme adını veriyorduk. Bu yüzden doğrusu Ceyhan olacaktı.
on ikiye bakalım. Bu metinde düşünceyi geliştirme yollarından hangisi kullanılmıştır? Türkiye'de okuma alışkanlığı ne yazık ki istenilen düzeyde değil. Son yıllarda yapılan bir araştırmaya göre ülkemiz kitap okuma oranında yüz yetmiş üç ülke arasında seksen altıncı sırada yer alıyor. Bakıyorum birine ait söze yer verdi mi? Hayır, tanık gösterme yok. Ee, örnek verdi mi bu durumla ilgili? Hayır. Bir şey nedir, ne değildir ya da birisi için kimdir, kim değildir sorularına cevap yok, tanımlama yok. Ama bakın yüz yetmiş üç ülke arasında seksen altıncı oldu diyerek sayısal veri kullandı. Bu yüzden doğru cevap Bursa. on üçe bakalım. Bu metinde düşünceyi geliştirme yollarından hangisi kullanılmıştır? Yazarlık engin denizlerde kürek çekmeye benzer. Yol alabilmek için çok sabırlı olmalı ve denizin sesini iyi dinlemelisiniz. Bembeyaz bir sayfaya yazmaya başladığınızda da aynı bir denizci gibisinizdir. Bakın iki ayrı yerde benzetme söz konusu. Yazarlığı engin denizlerde kürek çekmeye benzetti. Ee, bembeyaz bir sayfaya yazı yazmaya başladığınızda da denizci gibisiniz derken yazarları yine burada denizciye benzeterek benzetme, düşünceyi geliştirme yolu kullanmış oldu. İçine bakıyorum, nedir sorusuna, kimdir sorusuna cevap yok, sayısal veri yok, herhangi bir konuda örneklendirme söz konusu değil. on dörde bakalım. Bu metinde düşünceyi geliştirme yollarından hangisi kullanılmıştır? Eskiden gözün satır üzerinde soldan sağa doğru harfleri seçerek sözcükleri tanıdığında böylece okumanın gerçekleştiğine inanılırdı. Oysa günümüzde yapılan araştırmalarda gözün satır üzerinde belli bir noktaya odaklandığı, sonraki noktaya sıçrayarak ilerlediği kanıtlanmıştır. Çocuklar, eskiden e, inanılan düşünceyle günümüzde inanılan düşünce arasında bir karşılaştırma yapılmış. Paragrafın geneline bu durum hakim. Doğru cevap Adana. Diğerlerine de bakıyorum. E, birini alıntı, birinin bir sözünü e, alarak alıntı yapılmadı. Herhangi bir şey başka bir varlığa, başka bir şeye benzetilmedi. Bir konuda örnekte verilmediği için doğru cevap Adana'ydı. Evet, son sorumuza bakalım. Bu metinde hangi anlatım tekniği veya diğer adıyla anlatım biçimi kullanılmıştır? Bakıyorum da kimi insanlar konuşurken süslü cümleler kurmayı, anlamını kendilerinin de tam bilmedikleri sözcükler kur-, e, kullanmayı hüner sayıyorlar. Böyle yaparken güzel sözler arama uğruna asıl söyleyeceklerini söylemiyorlar, söyleyemiyorlar. Ben bu tür konuşmaları doğru ve yararlı bulmuyorum. Sözcükler ve cümleler düşüncelerimizi iletmek için birer araçtır. Bizi dinleyenler ne düşündüğümüzü anlamazlarsa konuşmuş olmayız ki. Bakın herhangi bir olay, e, söz konusu değil. Bu yüzden öyküleme şıkkını eliyorum. E, bir yeri, bir kişiyi tasvir etme durumu da söz konusu değil. Zihnimizde canlandırmak için bir çaba söz konusu değil. Betimlemeyi de eledim.
Bir konu hakkında açıklama yapılıyor. Evet, C şıkkını düşünebiliriz. Ama bakın, var olan bir düşünceye karşı çıkarak yazar kendi düşüncesini savunuyor. Biz bu durumda anlatım biçimine tartışma diyorduk hatırlarsanız. Bu yüzden doğru cevap Denizli'ydi. Sorularımız bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.